Senin de hayallerin var mı? Peki bir gün onları gerçekleştirecek misin? Yoksa hayallerini izlemekten vazgeçen milyarlarca insan gibi sen de yoluna devam edecek misin? Sakın yılma, sakın yorulma. Başkalarına bakma, pes etme ve bir gün başaracaksın. Aslında bu konuşmalar size de tanıdık gelmiştir. Ee, motivasyon konuşmalarının ya da konuşmacılarının en çok kullandığı renkler bunlar. Bizim yapabileceğimiz, bizim başarabileceğimiz, bizim hayallerimizi gerçekleştirebilecek o üstün güce sahip olduğumuzla ilgili bize anlatan oldukça güzel sözler bunlar. Özellikle çağımızda bizler de bu sözlere ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü hayat bizim için bir nevi akıntıya karşı yüzmek gibi, değil mi? Küçüklüğümüzden itibaren onu yapamazsın, onu sen beceremezsin, şunu yapamazsın ve ondan sonra akrabalardan başlıyor bu. Ondan sonra okul hayatında devam ediyor. Maalesef öğretmenlerin bazılarının, e, tabii çok iyi olanları ayırarak söylüyorum, bazılarının senden bir şey olmaz, şu olmaz, bu olmaz e, gibi söylediği sözlerle bir şekilde motivasyonumuz, cesaretimiz, yüreğimiz kırıla döküle parça pinçik büyüyoruz. Ve bir gün birileri gelip kulağımıza yapabilirsin dediğinde bu bizim hoşumuza gidiyor. Bunda yanlış bir şey var mı? Bence yok. Ee, ama bununla ilgili iki soru üzerinde sizlerle düşünmek istiyorum. Bu motivasyon konuşmaları gerçekten gerçek mi ve tam anlamda ihtiyacımız olan şey bu mu? Birincisi, gerçek mi? Ne demek gerçek? Bugün gerçekten şu an yeryüzünde milyarlarca insan yaşıyor ve şimdiye kadar da milyarlarca insanlar yaşadı. Onların bazılarının hayalleri oldu ve bazıları hayallerini gerçekleştirdi. Özellikle biz medya çağında şimdi televizyonlarda, ekranlarda, gazeteler artık çok daha yaygın olduğu için o başarı hikayelerini artık okuyabiliyoruz, görebiliyoruz, izleyebiliyoruz ve başarıya giden yolculukta o kişinin neler yaptığını da okuyoruz. Böyle yaptım, böyle yaptım, sakın pes etme, şunu yapma, bunu yapma ve bir gün böyle başardım ve biz de bu şablonu, bu hikayeyi alıp hayatımıza alınca biz de başarabilecekmişiz gibi hissediyoruz. Bu e, konuşmalardan aslında benim en çok hatırladığım, benim gençlik, yıldız gençlik dönemimin yıldızlarından bir tanesi olan basketbolcu Michael Jordan. Michael Jordan bizim küçüklüğümüzün, benim dönemimde yaşadıysanız ve e, basketboldan, spordan hoşlanıyorsanız onun adını mutlaka duymuşsunuzdur.
Michael Jordan kendi başarıya giden hikayesi soruldu, sorulan röportajda şöyle bir yanıt veriyor. Metni bu arada tam olarak bu sayfada görüyorsunuz zaten. Ama şunu diyor: siz benim attığım sayıları, kazandığım maçları sayıyorsunuz ama ben binlerce şut kaçırdım. Bir sürü maç kaybettim, bir sürü hata yaptım ama yılmadan devam ettim ve bu kadar başarısızlığın sonunda yeniden denediğim için başarılı oldum. Bu gerçekten çok iyi bir konuşma. Pes etmemek, devam etmek gerçekten iyi bir tutum. Ama insan haliyle şu soruyu da soruyor. Yani o dönemde ya da bu dönemde Michael Jordan kadar başarısız şut atmış, Michael Jordan kadar maç kaybetmiş, yine de denemiş İnsanların hepsi birer Michael Jordan oldu mu? Hepsi onun kadar başarılı oldu mu? Olmadı. Demek ki biz belki de aynı şablonu takip eden on binlerce kişinin arasında en başarılı olmuş kişinin hikayesini alıp bununla motivasyon bulmaya çalışıyoruz ki motivasyon bulmak iyi bir şey ama yola çıkışımız ne kadar gerçekçi tartışılır. Çünkü en az Michael Jordan kadar denemiş pek çok oyuncu Michael Jordan kadar başarılı olamadı. Yani bu motivasyonun altı ne kadar dolu tartışılır. Ama diğer bir konu bugün sizlerle üzerinde düşünmek istediğim, bizim başarılı olmaya neden ihtiyacımız var? Tabii şimdi şunu söylüyor olabilirsiniz. İyi ya, o zaman hiç hayal kurmayalım ee, ya da başarılı olmayalım, bu uğurda çaba sarf etmeyelim ve hayatımıza devam edelim. Hayır, bunu söylemek istemiyorum. Ama şunu kendime soruyorum. Benim başarmak istediğim şeyleri başardığım zaman ne bulacağım? Koca bir inşaat bina yapma hayali kuruyorum örneğin. Olunca ne bulacağım? Nasıl bir his beni karşılayacak? Başardım. Diğerlerinden iyiyim. Ben değerliyim. Benim için geçmişte söyledikleri, senden bir şey olmaz sözleri doğru değil. Acaba bu mu? Tabii her hayal için aynı şeyi söyleyemem. İnanılmaz güzel ve bütün dünyaya çok katkı sağlayabilecek hayaller de var. Ama aynı zamanda fark ediyorum ki bazı hayaller bizim kendi değersizlik duygumuzu örtmek için de kurulabiliyor.
Bazı hedefler insanların vaktiyle bize söylediği sen yapamazsın, sen şunu edemezsin, beceremezsin sözlerini kapatmak için de oluyor. Sanki o sözlerle bizim hayatımıza gelen değersizlik hissini örtmek için bir şeyleri başarmak da istiyoruz. Ama bu gerçekten bizim aradığımız sonuç mu? Ee, ünlü bir oyuncu, şimdi ismini hatırlamıyorum ama videoya eklerim. Şöyle demişti. Dilerim bir gün herkes zengin olur ve zengin olduğunda aradığının o olmadığını anlar. Yani demek istiyorum ki bazı hedefler, bazı hayaller sırf bizim vaktiyle kaybettiğimiz değer hissini, değerli olma hissini geri kazanmak için kuruluyor mu acaba? Bak, ben başardım. İspatlıyorum kendimi. Ve artık sevgiye ve övgüye layık biriyim. Ama sevgili kardeşim, biliyor musun? Aslında sen gerçekten de çok değerlisin. Bununla ilgili geçenlerde öğrendiğim çok hoş bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir baba üniversiteden mezun olan kızına bir araba hediye ediyor. Eskice bir araba. Tabii bu bir batı ülkesinde oluyor. Bizde o kadar kolay değil öyle okul mezuniyeti olarak araba hediyesi vermek. Ee, bir araba hediye ediyor ama şunu söylüyor. Bu arabayı almadan önce anahtarıyla, modeliyle şu karşıdaki dükkana gelip o arabayı sormanı istiyorum. Ee, bu araba değerli bir araba mı? Satsan ne kadar verirler? Kız karşıdaki böyle e, basit arabaların olduğu dükkana gidiyor ve soruyor. Yani bu araba sizce ne kadar eder diye. Adamlar bakıyorlar. Diyorlar ki ya kirli bir araba, e, kozmetik olarak da çok iyi gözükmüyor. E, o zaman yani yirmi bin lira diyelim eder bu araba diyorlar ve kız geri geliyor. O zaman babası diyor ki bak şu ileride bir kaportacı, boyacı var, otoparçacısı, ona git bir sor diyor. Kız oraya gidiyor, adamlar bakıyor. Ha, evet bunun birkaç parçası değişmesi lazım. Şunlar olması lazım. Ama yine de iyi bir araba. Bizce yüz bin lira eder bu araba diyorlar. Kız geri geliyor babasına. Ee, babası onu tekrar bir dükkana gönderiyor. Bir otomobil galerisi.
Kız oraya gidiyor, galeride arabayı soruyor, adamlar bakıyorlar arabaya. Ee, evet, yani iyi bir araba ama hala çok masrafı var. İnsanlar bugünlerde böyle arabaları çok istemiyorlar. Bizim galerimizde çok kalır bu. Bizce yüz elli bin lira eder diyorlar. Kız geri geliyor. Ve babası bu sefer onu bir otomobil kulübüne gönderiyor. Klasik arabalar kulübüne. Ve kız oraya gittiğinde oradakilere diyorlar ki bu inanılmaz bir araba. iki milyon bile bunun değerini az, klasik, çok az bulunan, çok iyi durumda bu model bir arabaya göre diyor ve kız büyük bir sevinçle babasına geri dönüyor. Yani bu araba ancak onun değerinden anlayan birinin elinde gerçek değerini buluyor. İşte bugün aynısını sana söylemek istiyorum. Senin değerli hissetmek için başarılı olmaya ihtiyacın yok. Çünkü sen çok değerlisin. Evreni yaratan Tanrı'nın elleriyle şekillendirildin. Kutsal Kitap bize Tanrı'nın bizi ana rahminde ördüğünü ve doğduğumuz günü dahi belirlediğini söyler. Biliyor musun kardeşim? Kutsal Kitap aynı zamanda Tanrı'nın senin başındaki saçların sayısını bile bildiğini söyler. Bütün hayat, bütün tecrübelerin seni değersiz, seni kıymetsiz gibi hissettirse de senin değerin seni yaratan Tanrı'dan gelir. İşte bu yüzden bizim Tanrı ile ilişki kurmaya, herkesin Tanrı ile ilişki kurmaya ihtiyacı var. Çünkü Tanrı'nın amacı sonsuz sevgisiyle bizim yaşamlarımızı yenilemek, yaşamımızın içine nüfuz edip kendi sevgisiyle bizi doyurmaktır. Kutsal Kitap der ki, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Evet kardeşim, başarsan da başarmasan da sen değerlisin.